Dianna Hanson, aslanlar, kaplanlar, çitalar ve leoparlara büyük bir ilgi duyuyordu. Vahşi yaşam parklarına yaptığı ziyaretlerde bu hayvanlarla yakından tanışma fırsatı bulmuştu. Facebook sayfası bu inanılmaz hayvanlarla çekilmiş fotoğraflarıyla doluydu. Dianna üç yaşından beri büyük kedilere tutkundu ve şimdi yirmi yıl sonra hayalindeki işe kavuşmuştu. Kaliforniya'daki bir büyük kedi barınağında stajyer olarak çalışıyordu. Burada dünyanın en etkileyici yırtıcılarını esaret altında tutmanın gerektirdiklerini öğreniyordu. Hedefi bir gün bir hayvanat bahçesinde çalışmaktı ve bu staj o hedefe bir adım daha yaklaştırıyordu. Eğitimi sırasında Western Washington Eyalet Üniversitesi'nde esaret altındaki kaplanlar ve aslanlarla vakit geçirmişti. Ayrıca Afrika'ya giderek aslanları doğal ortamlarında da görmüştü. Şu anda ise Kaliforniya'nın Dunlap kasabasındaki Cat Haven'da çalışıyordu. Bu rezerv özel bir eğitim ve koruma kuruluşu olan Project Survival tarafından yönetiliyordu. Yüz dönümlük bir alanda yer alan rezerv, kaplanlar, leoparlar, vaşaklar ve nesli tükenmekte olan diğer büyük kedilere ev sahipliği yapıyordu. Park, bu türlerin önemini vurgulamak ve vahşi doğadaki popülasyonlarının azalmasına dikkat çekmek amacıyla eğitim amaçlı kullanılıyordu. Parka giren ziyaretçilerin yanı sıra personeliyle büyük kedilerle okulları ve iş yerlerini ziyaret ederek eğitim programları düzenliyorlardı. yirmi dört yaşındaki Dianna parkta çalışanlar tarafından hemen sevilen biri olmuştu. İşine duyduğu heyecan ve büyük kedilere olan bağlılığı herkes tarafından fark ediliyordu. Çalıştığı her hayvan için şarkılar uyduruyordu. Parkta ve hayvanlarla çalışmayı çok seviyordu. O kadar ki ailesini de işe getirmek ve onlara parkı gezdirmek istemişti. Bu isteği kabul edildi ve birkaç gün sonra Dianna ailesine parkı büyük bir heyecanla gezdirdi. Kaplanları ziyaret ettiler ve ardından aslanların olduğu kafese geldiler. İçeride dört yaşında ve iki yüz yirmi kilogram ağırlığında bir Afrika aslanı olan Cous Cous bulunuyordu. Güzel ve etkileyici olan Cous Cous, Cat Haven'daki ziyaretçilerin favorisi olduğu gibi Diana'nın da en sevdiği hayvanlardan biriydi. Diana'nın babası kızının her gün parkta karşı karşıya kaldığı tehlikelerin farkındaydı. Esaret altındaki hayvanların bakıcılarına saldırdığı hikayeleri duymuştu. Ve bir gün bunun Diana'nın başına gelebileceği hissine de kapılmıştı. Sanki bir öngörü gibiydi. Bir gün o korkunç telefonun geleceğini ve hattın diğer ucundaki yıkıcı haberi almanın korkusuyla yaşıyordu. Ancak Dianna işinden çok memnundu ve işini büyük bir keyifle yapıyordu.
Dianna parkta iki aydır çalışıyordu ve büyük kedilerle çalışırken güvenlik protokollerine dikkat ediyordu. altı Mart iki bin on üç sabahı parkın sahibi Del Anderson yerel bir hayvanat bahçesinde çocuklara göstermek için bir çita alarak iki çalışanı ile birlikte parktan ayrıldı. Bu rutin bir prosedürdü. Dianna da dahil olmak üzere parkta kalan personel işlerine devam ediyordu. Cat Haven çalışanı Mac Paus, Dianna ile birlikte parkta her zamanki güzergahlarında dolaşıyordu. İkisi de farklı bölümlerden sorumluydu ve yanlarında golf arabaları vardı. Hayvanlar için yiyecekler ve kafesleri temizlemek için gerekli ekipmanları taşıyorlardı. Mac bir yöne, Dianna ise diğer yöne gidiyordu. Günün sonunda buluşup golf arabalarıyla personel odasına geri dönüyorlardı. Ancak o gün farklıydı. Diana'nın İtalya'dan gelen erkek arkadaşı Cat Haven da onunla vakit geçirmek için davet edilmişti. Belki de Dianna ona işinde ne kadar başarılı olduğunu göstermek ya da hayvanların ne kadar görkemli olduğunu kanıtlamak istiyordu. Kimse o sabah neden yaptığını tam olarak bilmiyordu. O gün Cous Cous zaten beslenmişti. Öğleye doğru Dianna aslan kafesine girdi. Yalnız girmemesi gerektiğini biliyordu. Genellikle bir kişi kafese gireceği zaman en az iki veya üç personelin hazır bulunması gerekiyordu. Ve Kakos'un kafesine yalnızca parkın sahibi Del girebiliyordu. Ancak Dianna anahtarların nerede olduğunu biliyordu ve aslanı küçük bölüme kapatarak büyük alanı temizleyebileceğini düşünmüştü. Aslanı besleme bölümüne kilitledi. Kafesin dört ayrı bölümü vardı. Biri insan için, üçü ise aslan içindi. Hepsi güvenli bir şekilde kilitleniyordu. Ve bin dokuz yüz doksan üçten, yani parkın açıldığı günden beri kapılarda veya kafeslerde hiçbir sorun yaşanmamıştı. Sistem düzgün çalışıyordu ve tüm personel hayvanlarla çalışmaya başlamadan önce yeterli eğitim alıyordu. Dianna kafesi temizlemeye başladı. Bir yandan kafesi süpürürken diğer yandan da gübreleri bir el arabasına dolduruyordu. O sırada telsizden Mac'in sesi geldi ve kısa bir mola verip onunla konuşmaya başladı. Dianna temizlik yaparken arkasını Kakos'a dönmüştü ve çok büyük bir hata yaptığının farkında değildi. Kafesin iki bölümünü ayıran kapıyı tam olarak kilitlememişti. Ayrıca Kakos'un onu meraklı gözlerle izlediğini de görmemişti. O telsizde konuşurken aslan patisiyle kapıya dokundu ve kapının hareket ettiğini fark etti. Bir kez daha ittiğinde kapı ardına kadar açıldı. Artık Diana'ya sadece birkaç adım mesafedeydi.
Havayı koklayarak büyük patisini Diana'nın bulunduğu bölüme attı. Yavaş yavaş bir adım daha attı. Merakla ona doğru sinsi adımlarla ilerliyordu. Aslan için av vaktiydi. Yalnız yaşamaya alışkındı ve kafesini kimseyle paylaşmamıştı. Sekiz haftalıkken parka getirilmişti. O zamanlar sevimli bir yavruyken şimdi ise güçlü bir aslan haline gelmişti. Avlanmak onun genlerinde vardı. Ve bir anda Diana'ya atıldı. Patisiyle başına vurdu. Dianna gelen darbeyle yere düştü ve ne olduğunu anlamadan aslan boğazına dişlerini geçirdi. Her şey çok hızlı gelişmişti. Kendini savunmaya bile fırsatı olmamıştı. Aslan güçlü dişleriyle onu sıkarken sivri dişleriyle de boğazını delip geçmişti. Uyguladığı çene kuvvetiyle boynunu kırmayı başardı ve saniyeler içinde Dianna hayatını kaybetti. Mac telsizin diğer ucundan Diana'ya sesleniyordu ama yanıt gelmiyordu. Sessizliği garip bulmuştu ama işine devam etmeye karar verdi. Parktaki işini bitirdikten sonra Diana'yı beklemeye başladı. Ancak Dianna ortada yoktu. Mac golf arabasını alıp aslan kafesine doğru sürdü ve Diana'nın golf arabası park edilmiş haldeydi. Hemen ardından Diana'nın yerde yattığını fark etti. Önce bayıldığını düşündü ve ona seslendi. Ancak yanıt alamamıştı. O sırada Kakos'un kafesinden çıktığını fark ettiğinde büyük bir korkuya kapıldı. Hızla dokuz yüz on biri aradı. Acil durum ekipleri geldiğinde polisler aslanı başka bir kafese çekmeye çalıştı. Böylece personel Diana'nın bedenine ulaşabilecekti. Ancak COUS COUS agresifleşmişti ve Diana'nın bedenini koruma altına almaya çalışıyordu. Hırlıyor ve acil müdahale ekiplerine saldırgan tavırlar sergiliyordu. Diana'nın tepkisiz olmasına rağmen aslanı uzaklaştırmaları gerekiyordu. O anda Diana'nın öldüğünü bilmiyorlardı. Kakos'a yaklaşmak istediklerinde aslan savunmaya geçiyordu. Aslanı büyük uğraşlara rağmen uzaklaştıramayınca ilçe şerif ofisi aslanı vurma kararı aldı. Artık şerif Diana'nın babasına o korkunç telefonu açmak zorundaydı. Ve Diana'nın ailesi bu acı haberle yıkılmıştı. Genç yaşta onu kaybetmek onlar için büyük bir yıkım olmuştu. Tek tesellileri Diana'nın sevdiği işi yaparken hayatını kaybetmiş olmasıydı. O gün Diana'nın neden kafese girdiği hakkında fazla bir bilgi yoktu. Erkek arkadaşı o sırada yanında olup olmadığını veya olaylara tanık olup olmadığını hiç açıklamadı. Soruşturmalar sonucunda kafesin kapısının düzgün bir şekilde kapanmadığı ortaya çıktı. Diana'nın o an dikkati dağılmıştı ve kapıyı düzgünce kilitlememişti. Kakos'un Diana'ya oyun oynar gibi yaklaştığı düşünülüyordu. Ancak gücü Diana'nın boynunu bir anda kırmıştı. Vücudunda ısırık veya çizik izleri yoktu. Sadece diş izleri ve boyun kemiği kırılmıştı. Tek bir darbe bu trajik olaya neden olmuştu. Esaret altında büyümesine rağmen COUS COUS vahşi doğadaki bir aslan kadar güçlüydü. Bu güç Dianna Hanson'ın trajik sonunu getirmişti.
Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.